Hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars simgelerine bakıyoruz. Simgeler. Simgenin ne demek olduğunu bilmeyenlere cahil denir. Evet, şimdi maskot Darryl'la başlayalım. Maskot Darryl'ın değil. Neyin bu? Evet, maskot Darryl'la başlayalım. Bir tane topumuz var. Aynı maskot Darryl'ın toplarımız var burada. Aynı maskot Darryl. Maskot Darryl'ın simgeleri işte. Ha, iyice bakın bakın. Gözünüze sokayım bakın. Burada da Crow. Bildiğin aynı Crow. Aynı Crow yahu. Örümcek adam bunlar da aynı Crow. Crow'un simgeleri. İşte. Hah. Crow. Anka Crow. Evet, geldik Max'e. Max'in simgeleri. Aa, şuna bak. Hey, bu da bak. Bak bak şuna bak. Bak bak bak. Özellikle Sandy simgeleri. Uf, çok benziyorlar. Bir dakika. Mavi mavi parıldıyor da. Evet, Kaya. Kaya da Bull'u andırıyor. Çünkü Bull da aynı Kaya gibi sert bir karakter. Evet, bunun Nani'yi andırıyor. Bu mavi şeyler Nani'nin atışları. Evet, lazer falan değişik bir şeyler atıyor ya. Onlar işte. Güzel. Bu bir yandan Rico'nun toplarını da andırıyor aslında. Bu hatta Shelly'nin mermileri, Bull'un mermileri. Of. Neredeyse Brawl Stars'taki her şeyi andırıyor bu. Böyle bir toplarımız var. Sizin benzettiğiniz bu toplara şimdi. Aha bak. Siz bu topların herhangi birini karakterin simgesi olarak anladınız mı? Belirlediniz mi? Aha bir tane. Bul. Aha ne alakaysa benzemiyor aslında. Spark diyeceğim. Aha sen de. Evet, hepsi birbirinden ayrı dili. Evet tabi. Bu arada videonun girişinde ne dedim bilmiyorum. Hatırlamıyorum da. Minecraft simgeleri de yapacağız. Bu aynı zombileri, Minecraft'ta zombileri ya da Steve'i andırıyor. Çünkü mücevher yani zombilerden düşebilir. Ya da kömür gibi bir şey ya da demir diye dersek zombilerden düşebilir ya da Steve bunları hep buluyor yani. Bunları maden yaparak bulabiliyoruz. Ne upuzun anlattıysam kendim şaşırdım. Bu Steve'in kafası <laughs> zaten biliyorsunuzdur artık yani Steve'in kafası neyi simgeliyor olabilir acaba? Bilmeyenler için yani kim bilmeyecek ya of. Steve andırıyor işte. Ana söyledim. Silah da Steve'i andırıyor. Ya da iskelet. Onun gibi canavarlar ya da. Aha.
Bunun içinde bir top yok mu? Keşke onu sokmasaydım. Zoru çıkardım. O küçücük şey buraya sığmıyor, öyle mi? Ya bu bile mi sığmaz ya? Şu ikisi sığmıyorsa bu hayatta sığmaz zaten. Top geliyor. Ne? Ana. Ana top yok ki. Bu ne? Yine top geliyor. Ay ne oluyor? Aa. Aa, anlamadığım şeyler oluyor. Bu gülümseyen surat bir şey andırıyor mu? Bilemiyorum. Benim şu ana kadar bulduğum hiçbir şey. Sen boş boş konuşmak için laf arıyorsun. Bir şey değil mi? Değil mi? Bekliyordum öyle diyeceğim. Neyse dur bir dakika. Kalkanı andırıyorum biraz. Minecraft eşyaları Minecraft'ta andırır. Brawl Stars'ın neyini andıracak? Bunlar hiçbir şeyi andırmıyor. O kadar da değil canım yani, o kadar andırmıyor. Ben konuşurken yüzüme bak. Bu kutu Brawl Stars'taki yük kutularını andır. Enerji yükleri. Ana. Bu Bobaley. Yes. Yes me no me. Yes me no me. Simgelemeye geçtim. Biraz dolaşacağım ben ya etrafta. Şöyle anam nasıl çıkacak? Aa! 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 Bak koltuk altı. Sen ne ayıp bir şeysin. Evet. Sen ne kadar ayıp. Onu bir kere söyledim. Daha ne kadar size Brawl Stars hakkında bir şey söyleyeyim mi? Robot işgalinde çılgını geçtim. Çılgın 2 geçilmiyor. Ah, neyse. O ne? Bu ne? Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Size bir sürprizim var. Dün, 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 dün. Daha okunaklı bir şekilde yazayım. Ya da bu kadar yeter. <laughs> Dün, dün, dün. Bu biraz deli fişekçi oldu. Evet, bu kadardı. O zaman hoşça kalın. Bay bay. Daha ne kadar bay bay diyor musun sen? Bay bay demekten geçti. Ben birazcık kriz geçirdim. Bay bay.